Bugün açık dünyada atımızla bomboş yollarda dolaşmayacağız. Bugün şuradan şunu topla, burayı ele geçir diye birbirini tekrar eden görevler de yapmayacağız. Ya da iki adamın balta fırlatıp bir yerden bir yere gidebilmek için on tane bulmaca çözmeyeceğiz. Peki bugün ne yapıyoruz? Bugün tek bir amacımız, tek bir görevimiz var. yirmi tane birbirinden zor mitolojik yaratık ve tanrıyı artlarından tekmelemek. Evet, bugün Boss Rush Mythology adlı oyundan bahsediyoruz. Boss Rush Mythology Souls-like türünde bir indie yapım. Oyun Rus geliştirici Alexey Suslin tarafından geliştirilmiş. En temel fikri çok net. Açık dünya yok, yan görev yok, gereksiz dolgu yok. Sadece bosslar var. Oyunun kendine has el çizimi bir grafik yapısı bulunuyor. Açık konuşmak gerekirse bu görsel tarz bana kişisel olarak çok hitap etmese de geliştiricinin burada takdir edilmesi gereken bir işi var. Çünkü anladığım kadarıyla tüm oyunlarını tek başına geliştiriyor ve önceki işleriyle kıyasladığımızda görsel tutarlılık oldukça yüksek. Yani daha iyisi yapılabilir demek kolay ama mevcut şartlarda ortaya konan iş gayet sağlam. Grafik anlamında başarısız bir iş çıktığını söylemek pek mümkün değil. Bunun dışında oyun boyunca herhangi bir çökme, hata ya da teknik problemle karşılaşmadım. Bu da özellikle indie yapımlar için gerçekten takdir edilesi bir durum. Çünkü çok daha basit görünen oyunlarda bile bu tarz sorunlarla sık sık karşılaşabiliyoruz. Bu arada oyunda beş farklı dil desteği mevcut ve bunlardan biri Türkçe. Bu da ayrıca bir teşekkürü hak ediyor. Peki bu oyun kime göre? Öncelikle şunu net söyleyeyim, bana göre değil. Çünkü zor, hem de bayağı zor. Ben kolsuz bir oyuncu olduğum için oynarken ciddi şekilde zorlandım. Dürüst olayım, herhangi bir boss'u düzgün bir şekilde kesemedim. Hatta bir tanesini kestim zannedip sevinmiştim. Meğer ikinci fazı varmış. Öyle pis daldı ki anında imamın kayığına bindim. Toprağım bol olsun. Daha önce Souls türünde birkaç oyunu denemiştim. Mesela Tails of Iron. Oyunu bitirmek için trainer kullandım, yalan yok. Ama en azından birkaç düşmanı kendi başıma kesebilmiştim ve tür olarak sevdiğim bir yapı vardı. Yine Souls türünde Mortal Shell denedim. Onda da ilginç yetenekler var ama Tails of Iron'a kıyasla çok daha fazla zorlandım. Genel olarak şunu fark ettim. Bütün oyun boyunca binbir zorluklu bir şeyler kesmeye çalışmak beni gerçekten yoruyor. Tails of Iron'ı bir kenara koyarsak bu tarz birkaç oyundan sonra kendimle ilgili net bir sonuca vardım. Bu seviyede zorluk barındıran oyunlar bana göre değil. Zorluğun ve salt oynanışın yanında biraz sinematik anlatım, biraz hikaye görmek istiyorum. Mafia, Witcher üç gibi oyunların bana daha çok hitap ettiğini fark ettim. O yüzden yeterince oynadığımı düşünüp oyunu sildim. Buradan da şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Eğer Dark Souls ve Elden Ring seviyorsanız, daha doğrusu bu tarz bir zorluğa katlanabiliyorsanız Boss Rush Mythology tam size göre bir oyun. Fiyatı da gayet uygun. Türü gereği oyunun süresi de oldukça uzun. Bu fiyata kaçmaz diyorum. Linki açıklama kısmına bıraktım. Bu arada Sparrow'un düzenlediği yılbaşı etkinliğinde Game O S isimli oyunum dört nokta dört puan alarak birinci oldu. Oyunumu aşağıdaki linkten ücretsiz olarak oynayabilirsiniz. Son olarak videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ee, ben buna beş vereceğim. Benim kararım belli, beş vereceğim. Bayağı emek harcanmış bir şey bu. Ee, ben bunu kıramam. Size söyleyeyim. Neyse, ee, Arif teşekkür ederiz. Projen harika olmuş. Ben bayağı beğendim. E, Scratch'te yapmışsın bir de, yani Scratch bayağı iyi yani Scratch'te yaptığın için bu. Bayağı beğendim ben. Scratch'te iki kedi zıplatıyordum. İleri attırıyordum. Bu kadar. Yani güzel. Kredise bakalım. Bakmadık buna. Oyun tasarımı Arif Kılıç. Görsel tasarım Arif Kılıç. Ses müzik Arif Kılıç. Her şeyi Arif Kılıç yapmış.